Gözde aradı.
Hı. Ne diyor?
Yani henüz bir şey yok ama Evren otel hisselerini satışa çıkarmış. Gözde'den de imza istemiş. Ben de verme dedim.
Yanlış yapmışsın. Yani eğer Gözde bize istediğimizi verecekse Evren'e yakın durması lazım. İstediğini yapması lazım.
Ya tamam da hisseleri satmaya başlarsa onun sonunu alamayız ki.
Ya Lal birkaç milyon dolardan bahsediyoruz. Onun olsun ne olacak?
Tamam.
Yani bu noktaya geldikten sonra hala bu haldeysek bence kazanırız.
Ee, siz özel bir şey mi konuşuyordunuz?
Yok gel.
Evren'e istediğini ver.
Sen Atina'ya gidecektin, ne oldu?
Yücel kesin bir şey söylemeyince öyle kaldı.
Kaçacaksak adresimiz de belli oldu.
Duş falan almak isterseniz havlu koydum içeri.
Sağ ol.
Sağ ol.
Al bunları Evren'e götür. Ne için imza attığımı da abime yetiştirmene gerek yok. Onun onayıyla attım.
Gözde Hanım ben...
Ben de çok iyi biliyorum. Evren de çok iyi biliyor. O yüzden seni hala burada tutuyor zaten.
Benim kimseyle irtibatım yok. Ama sizin varsa başsağlığı dileklerimi iletin lütfen Bora Bey'e.
Ha. Güzel. Son ana kadar renk vermem diyorsun yani. O da sağlam sinir ister tabii. Ayla. Hani şu geceliği yirmi bin dolar olan suite var ya.
İngilizlerin işlettiği.
Hı. Bizim üzerimizden bir rezervasyon yapılmış bugün. Ya bakma öyle şaşkın şaşkın. Hesaplardan görüyorum. Öğren bakalım Evren kimin adına rezervasyon yaptırmış. Şu geceliği yirmi bin dolar olan özel misafir kimmiş?
Bırak bırak. Sağ ol. Ercan Bey. Soracağız soracağım da soramıyorsun değil mi? Bizim iki milyon nerede diye. Jefferson gitsin. Halledeceğiz.
Alırız Evren Bey, alırız. O iki milyonu çoktan hak ettik biz. Ticaret o ki ikiyi nasıl on iki yaparız?
Jefferson uçağı yarın öğlen iniyor. Herifi İngilizlerin oteline yerleştirdim. Bora'nın polisten nasıl kaçtığını İngilizlerin kendisinden dinlesin diye.